Sevgili yaylar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yükselen ay burcu yay olanlar. Hadi gelin bu haftanın enerjisinde neler var? Onlara şöyle bir güzelce bakalım. Bu haftanın önemli konuları nelermiş sizler için sevgili yaylar. Tılsım üçlüsü, yeni bir işe girmek, bir iş yerinden onay beklemek, e, işle ilgili beraber yapmak istediğiniz, işte ustalaşmak, bu işle ilgili bir döngüyü tamamlamak. Dünya kartı yanına geldiği için söylüyorum. Kupa kraliçemiz geldi. Boğa, e, balık, akrep, yengeç burcu olan bir kişi olabilir. Denge kartı, biraz sağlık sorunları, uzaklıklarla ilgili, mesafelerle ilgili ya da yurt dışı ile ilgili bağlantılardan bahseder ve araba kartı büyük arkanayla beraber bu haftanın enerjisinde gerçekten hayatınızı etkileyebilecek kararlar, döngüler olabilir. Destenin altında da Tılsım Prensi, işle ilgili yeni bir başlangıç, yeni bir sürece başlamak konularınız çok fazla olabilir. Ben hızlıca şöyle bir işten başlamak istiyorum. Kupa Kraliçesi olan dediğim gibi bir siz olabilirsiniz. Annelik enerjisine sahip bir insan, bolluğunuzda, bereketinizde, sezgileriniz çok kuvvetli olabilir. İşle ilgili bir süreci tamamlamak istiyor olabilirsiniz. Kadın etkeni sizi bu konuda etkiliyor olabilir. İşte bir annenizin, eşinizin etkeni, e, yurt dışı ile ilgili bağlantılarınız ve bununla ilgili artık karar almak, e, kendi yönünü belirlemek bu hafta e, bu konuyla ilgili de net bir duruş sergilemek, yurt dışı ile ilgili bir onay bekliyordunuz. Bu onayın gelmesi ya da bu ona, bu onayın gelmesi ve artık bir süreci tamamlama ihtiyacı olabilir. Denge kartı çünkü yurt dışı işlerinden de bahseder ve artık nereye gideceğimi, ne yapmak istediğimi biliyorum. E, net bir duruş, e, ne yapmak istediğimi de biliyorum dediğiniz durumlar olabilir. E, aile faktörü olabilir bu konuyla ilgili, nasıl yapacağım dediğiniz konular var bu işle ilgili. Değneklerin nasıl geldi burada? Yeni bir başlangıçtan bahsediyor. Evet, sıfır başlangıç dedik. O aptal ol ki kalbin huzur bulsun. E, aptal kartı yani sıfır kartı geldi. Kadehlerin ası aşk şarabıyla sarhoş oldum. Dinarların altılısı yakut sevdiklerimizin sadakasıdır. Bakın yine alma verme dengesi. Burada da bir denge. Burada da bir denge kartından ve kılıçların onlusu. Harabenin altında muazzam bir hazine vardır. En kötüsü geride kaldı der burası da. İşle ilgili böyle bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. İşinizle ilgili işsiz olanlar için bir onay bekleme, sağlık raporu vesaire bu durumlar olabilir. Artık bir sürece başlama. Araba almak isteyenler varsa bununla ilgili bir krediye başvuru yapmışsa ya da ortaklaşa bir araba almak, ortaklaşa bir iş içerisine girmekle ilgili de artık son kararlar verilip e, net bir duruşla beraber adaletli bir şekilde e, herkesin e, hayrına olacak şekilde bazı süreçlere başlamaktan bahsediyoruz ki en altta da çözüm kartımız geldi. Bakın bazı bencil tutumlardan uzaklaşıp e, bir tamamlanma enerjisi var burada. Geri çekilme kartı, romantizm, duygusal tarafınıza da bakıyorum ve özgürlük. Bakın özgürlük kartı. <laughs> Artık bir süreci bitirip yeni bir sürece başlamak gibi bir döngü var burada. Peki işle ilgili bu süreçlerimiz var. Yeni bir iş, yeni bir durum, yer, bir yere onaylan, yani onaylanması için bir başvuru yaptınız. Bununla ilgili gelecek haberler, işte ustalaşmak olabilir. Önceden çıraktınız, şimdi işi daha iyi öğrendiğiniz bir süreçten bahsediyor olabiliriz. Ee, karar almak, o işi işte artık evet gerçekten bu işte ustalaştım, bir süreci tamamladım, kendimi daha iyi hissediyorum. Hem duygusal hem zihinsel olarak daha dengede hissediyorum. Artık ben yola çıkabilirim dediğiniz bir dönem var burada. Peki ilişkiyle ilgili baktığımda anneyle ilgili bir kavram olabilir. Hayatınızdaki insan dediğim gibi balık, akrep, yengeç burçlarının enerjisinde. Bakın enerji çok başlı, başka. İlla o burçlardan olmak zorunda değil. Siz anne olabilirsiniz. İlişki içerisinde anneliğiniz çok baskın olabilir. Ee, ve evliliğe gitmek, işte evlilik kararı almak istiyorum, artık anne olmak istiyorum, ben de evlenmek istiyorum dediğiniz noktalarda e, ya da evlilik içerisinde yaşadığınız, ilişki içerisinde yaşadığınız noktalarda artık bir tamamlanmaya gitmek e, ve burayı sağlıklı bir şekilde düzenlemekten bahseder. Ayrıca denge kartı bize sağlık sorunlarından da bahseder. Bununla ilgili başka bir şehre gitmek, belki farklı bir yer yere gidip tedaviyi burada yaptırmakla alakalı, annenizle ilgili bir sağlık sorunu varsa bununla ilgili de artık yol almayı da gösterebilir bize. Şunu söyleyeceğim ben, ilişki içerisinde bunlar sizin için önemli olacak mevzular ve konular bu şekilde. Ee, sorunlar varsa ilişkiyle ilgili işte çözüm bulmak, o bencil tutumlardan çıkıp artık bu eski bakış açısını kapatıp yeni bir sürece başlamak. Bununla da ilgili işte o anne şefkatiyle görünmek, hani bakmak, geri çekilip olayları daha iyi incelemek e, ve nerede ne yapıyoruz deyip artık o dengeye gelip artık e, beraber alma verme dengesini sağlıyoruz. İşte eskiden ben çok vericiydim, o bana hiçbir şey vermiyordu, hiçbir değer katkı sağlamıyordu dediğiniz durumlarda bunu karşılıklı konuşarak bir çözüme ulaştıracak, daha romantizmin yaşanacağı bir hafta ve kendinizi daha özgür hissedeceğiniz, o en kötüsü arkada kaldı dedik ya kılıç onlusuyla beraber.
Yaşadığınız bütün döngüleri kapatmanız, daha güzel bir sürece girmeniz var burada. Yayların enerjisi gerçekten güzel. Böyle bir sakinlik enerjisi çökecek bu hafta yaylara. O çatışmalı enerjilerden çıkıp daha sevecen bir tutum görüyorum ben. E, fakat burada da böyle biraz duygusal bir tarafınız olacak. Yani o duyguların tekrardan harekete geçtiği bir süreç. Peki hiç ilişkisi olmayanlar, hiç ilişkisi olmayanlar içinse e, ne istediğini bilmek, hani ben artık ne istediğimi biliyorum dediğiniz, belki de kendinize biraz daha odaklandığınız, işinize odaklandığınız, kendinizi farklı konulara adapte ettiğiniz bir haftadan bahsediyoruz. Kalbinizin evet o duyguyu hissi hissedeceği, hissetmek isteyeceği bir ortamda e, bir romantizm kapısı açılıyor. Tekrar yeni bir böyle birisinden etkilenmek, birisinden hoşlanmak, o tutkuyu, o arzuyu hissetmekle ilgili bir süreç var burada. Belki de geçmişte çok fazla canınız sıkıldı. Bencil tutumlar sergileyen insanlar oldu ama siz bu durumda biraz geri çekilmiş, artık ne istediğini bilen bir tavırla hareket ediyor olabilirsiniz. Ve karşınıza çıkacak, bir anda tanışacağınız, internet üzerinden bir tanışma olabilir ya da yurt dışı bağlantısı olan bir kişiyle ilgili biraz mesafeli, uzak mesafe olan birisiyle bir iletişim, bir duygusal olarak o kişiye karşı bir adım atma isteği veya o duyguların bir anda yoğunlaşması ile ilgili bir döngüden de bahsediyoruz sevgili yaylar. İnanmıyorum, destenin altında evlilik kartı <laughs> geldi ama hayır, bunu değil, kendisini alacağım ben. Ee, güzel bir hafta sevgili yaylar. Ben size çok durgun, sakin, biraz daha çözüme odaklanmış bir süreçte görüyorum bu haftanın enerjisinde. Eskisi gibi değilsiniz. Evet, biraz sağlık sorunları sizi yorabilir. Çok düşünme ya da o süreçleri beklerken işte biraz belle, hafif belle alakalı sıkıntılarınız olabilir. Ayaklarınızla ilgili bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz ama güzel bir hafta görüyorum. Peki, ay inanmıyorum, özgürlüğe özgürlük kartı geldi. Bakar mısınız? Sizin olumlamanızda özgürlük. Ruhen ve bedenen, en önemlisi ise zihnen özgür olmalısın. Zihnin hala özgürlüğü reddediyor. Kendini kimseye bağımlı hissetme. Cesaretin olduğu yerde özgürlük vardır. Olumlaması: ey özgürlük, kurtuluşu ve çareyi sende buldum. Tüm ifade olanaklarımın sonsuz derecede gelişmesinden pek memnunum.
Öteki varlıkların özgürlüğüne saygılıyım diyebilirsiniz. Bunu aldım, kabul ettim yazabilirsiniz sevgili yaylar. Evet, sizin için de söyleyebileceklerim bunlardı. Umarım çok güzel bir hafta geçirirsiniz sevgili yaylar ama enerjinize bayıldım. Dingin, sakin, böyle kaostan uzak, istediğiniz haberlerin, belki de onayların geldiği bir döngünün, belki de anne onayı bekliyordunuz bu karşılıklı olarak. Bu onayın geleceği, aynı evin içerisinde olmak, aynı iş yerinde olmak, ya da iş yerinde ustalaşmakla ilgili bir işbirliği yapmakla ilgili güncel gündemleriniz olacak bu haftanın enerjisinde ama güzel bir enerji, özgür olun. Sizin ruhunuz özgür zaten sevgili yaylar. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve bu süreçlerden geçiyorsanız lütfen yazın zaten. Abone olup da destek olursanız çok sevinirim. Hype özelliğini kullanıp başkalarına da ulaşabilme şansını yükseltirseniz ayrıca sevineceğim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.